Günaydın. Yepyeni bir günden hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sabah sizlerle birlikte güzel bir kahvaltı hazırladık. Sonra çamaşırlarla çok fazla uğraştım. Gördünüz zaten ama o gördüğünüzün bir kısmıydı aslında. Bir o kadar daha vardı. Hepsini çekmedim. Bugün ne yapacağız, neler yapacağız hemen ondan bahsetmek istiyorum hızlıca. Çünkü sonrasında hemen hızlıca hazırlanacağım. Hep hızlıca hızlıca diyorum. Kaç kere dedim bilmiyorum. Bugün Tarsus'tan kuzenlerim geliyorlar. Yaren, Dilay ve Gözde. Onlarla birlikte böyle güzel bir plan yaptık. Vlog'da olacağım zaten. Bugünü full vloglayacağım. Sonrasında da eve geleceğiz. Evde yemek yapmayı planlıyorum. Akşam için çünkü yemeğim yok. Çıkmadan yapmayı çok isterdim ama maalesef ki olmadı. Pratik bir şey yaparım zaten. Gelir gelmez başlarız ona. Bu şekilde planladım günü. Günlük bir vlog olacak diye düşünüyorum. Size de şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ben makyajımı yapıp geliyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Selam.
Terliklerimizi dizmiş.
Kızlar geldiler. Bugün kuzen günü.
Merhaba.
<laughs> Diloş, Yaren. Çok güzel olmuşsunuz. Soğuk değil mi hava?
Çok soğuk. Yani bayağı yağışlıydı gelirken de.
Kızlar Tarsus'tan geldiler. Ben hazırlanmıştım zaten sabah. Şimdi biraz evde oturacağız. Kahve falan içeriz.
Aynen.
Sonra dışarıya çıkacağız. Size de zaten bugünü vloglayacağım. Ve hazırlandık. Şimdi çıktık. <laughs> Şey gibiyiz, minik civcivler.
<laughs> Evet ya, sırayla.
Gerçi siz öylesiniz. <laughs> Bu arada neler giydiğimi size hemen göstermem lazım. Şu geçen de almıştım bunu. Gerçi bunu vloglamadım ama içime şöyle krem rengi peluş bir kazak. Neden gülüyorsunuz? <laughs> Arabadan indik, arabamızı park ettik. Şimdi House of Kamer'e geçiyoruz. <laughs> Kızlar. <laughs> Bak sen şimdi şapkanı takınca saçların sapsarı durdu.
Evet.
Bana şey diyor kızlar, sen de sarı yap saçlarını. Ben bir ara sarı kullanıyordum yani. Siz hiç görmediniz sanırım o halimi. Çünkü o zaman üniversitedeydim. Güzeldi aslında.
Çok güzeldi.
Yapsam mı? Çok mu güzeldi?
Çok güzeldi.
Beni şu an şey yapıyorlar.
Evet.
Değil mi? Beni şu an sarıya ikna ettiler gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yapalım mı böyle bir şey? Kızlar yemeklerini söylediler. Ben biraz geçe kaldım. Çünkü o sırada fotoğraf çekiyordum. Bir de bir yandan reel çekiyorum Instagram için. Ondan dolayı bir türlü söyleyemedim ben ne yiyeceğimi ama biraz sonra benim siparişim de gelir. Dilay yemeğini bitirmek üzere. Benim yemeğim ortalarda yok. Güzel mi? Ben de aynısından söyledim bu arada.
Bence çok güzel. Yani doyurucu bayağı.
Nasıl?
Yemeğimi bekliyorum. Oturuyoruz kızlarla. Burayı çok çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten daha öncesinde birkaç sefer vloglamıştım House of Kamer. Adana'ya gelirseniz mutlaka gelin. Böyle sakin, sessiz, loş bir ortam. Yani şık bir ortam. Güzel bir ortam. Çok böyle curcuna, çok tıkış tıkış yerleri sevmiyorsanız kesinlikle tercih edebileceğiniz bir yer. Ve böyle ev yemekleri falan da var. Güzel yani. Izgara tavuk kasem geldi ve Dilay hala bitiremedi. <laughs> Bir saattir yiyor. O kadar dolu dolu bir tabak ki gerçekten bitmiyor asla. Ben de herhalde bir iki saatte yerim. Biz House of Kamer'den kalktık kızlarla. Şimdi Optimum'a geldik. Zara'ya gireceğiz. İndirim var biliyorsunuz. Belki bir şeyler alırız. Yani bakınacağız. Bu arada o kadar sıcak tutuyor ki beni size anlatamam. Keşke arabada bıraksaydım. Yani bildiğiniz kaban gibi bu ceket. Linklerim size bunu. Böyle ceket gibi durduğuna bakmayın. Bildiğiniz kaban yani. Bu arada bugün neler giydiğimi size detaylı göstermedim. Geçen de bu pantolonu almıştım. Bunu Pull Bear'dan aldım yanlış hatırlamıyorsam. Çok rahat, güzel bir pantolon. İçime şöyle kazak giydim. Bu tonları çok seviyorum. Bir de bu blazer kabanı aldım. Şimdi gezelim biraz. Bakın şöyle bir basic boğazlı bluz gördüm. Bunları ben çok seviyorum. Gerçekten çok kurtarıcı parçalar. Bir tane zaten aldım. Onun kargo açılımını yaparız sizle. Zara'dan değil de başka yerden aldım. Bu da bence fiyatı da fena değil yani. Bunu alabilirim. Her yer her yerde bakar mısınız? Aşırı dağınık ve karışık. Yani ne bulabilirim burada bilmiyorum. Şuranın haline bakın. Bakar mısınız? Hepimiz aynı elbiseyi <laughs> bulmuş. Şurası çok iyi. Ay gösteremedim. Şu göğüs kısmı çok iyi özellikle. Çok beğendim ben. Ve Zara'dan çıkıyoruz. Bugünün karlıları Gözde ve Yaren oldu. Alışverişi onlar yaptı. Dilay'la biz elimiz boşuz.
Evet, gerçekten.
<laughs> Şimdi çıkıyoruz. Bir kahve içeceğiz. Neresine?
Pantry'den bir çorap alacağım.
Tamam. Bu arada bir kahve içeceğiz. Sonra eve geçeceğiz. Şarjım da inanılmaz az, bitmek üzere. O yüzden belki çok fazla bir şey çekemeyebilirim size. Bu arada ben hiçbir şey almadım. Yazlık ürünleri falan indirime sokmuşlar. O yüzden bilmiyorum, hiç yazlık modumda, yazlık havamda değildim. O yüzden almadım hiçbir şey.
Fırında makarnaya geçiyorum. Bakın fırında makarna için böyle bir fırın makarnası aldım Arbella'nın. Spagetti gibi görünüyor ama değil. Bu daha böyle kalın. Makarnamı haşlayacağım. Haşladıktan sonra bir beşamel sos hazırlayacağım. Ve peynirle birlikte lazanya gibi böyle bir kat makarna, bir kat peynir ve beşamel sos olarak ilerleyeceğim. Daha doğrusu beşamel sosu her kata koyacağım ama mercimek çorbamın mercimeklerini koyuyorum şimdi. Çünkü patates, soğan ve havuç koymuştum. Onlar böyle bayağı bir haşlandı. Bir su bardağı mercimeğimi de yıkamıştım. Ekledim şimdi. Mercimekler de böyle hemen açılsın. Burada da makarnam haşlanıyor. Makarnaya herhangi bir tuz, yağ hiçbir şey koymadım ama şimdi birazcık tuz ekleyeceğim.
Şimdi ben beşamel sosa geçiyorum. Bu tencere biraz büyük ama yeni bir tencere çıkartmak istemiyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Başlıyorum. Şimdi 1,5 yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Şu buçuk. Şu da bir. Hatta biraz daha koyayım ben. Biraz da sıvı yağ koyuyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Biliyorum tencere bayağı büyük ama yeni bir tencere çıkartmak istemedim. 1,5 yemek kaşığı un diyor ama benim sütüm biraz az. O yüzden 1 yemek kaşığı un koyacağım. Normalde 2,5 su bardağı süt diyor. Ama sanırım benim o kadar süt çıkmayacak. 1,5 su bardağı çıkar gibi. O yüzden şöyle yapacağım. Yani tarifi birazcık azalttım ben. Elimde olduğu kadar yapıyorum. Gördüğünüz gibi beşamel sosum koyulaştı. Kıvamını aldı. Bu da hazır. Altını kapatıyorum. Fırında makarna için bu fırın kabımı kullanıyorum. Süzme peynir. Aslında beyaz peynirle yapılıyor. Ama beyaz peynirim yoktu. Süzme de olur diye düşündüm. En alt kata şöyle beşamel sosumu gezdireceğim.
Buraya da sıvı yağ ekledim ve şimdi burada nane yakacağım. Bunu da mercimek çorbama ekleyeceğim. Evet, yağını da gezdiriyorum üzerinde naneyle. Tamamdır. Çorbamız hazır. Hatta biz içtik. Çok açtık, böyle çorbayı gösteremedim size ama kıvamı falan bakın müthiş oldu. Şimdi makarnayı şöyle tabağıma alacağım. Makarna da bayağı güzel oldu. Ege çorbasında ikinci tabağına geçti. Ben o gelmeden biraz içmiştim. O yüzden şimdi ben makarnamı alacağım.
Ama aşırı lezzetli olmuş ya.
Değil mi aşkım?
Mükemmel. Gerçekten çok beğendim.
Afiyet olsun. Bakın makarnam da böyle oldu. Güzel oldu.